Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kahvaltı bir tarif hazırladım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Domatesimi, sarımsakımı doğradım. Tavama yağ ekledim. Şimdi sarımsak ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsak biraz pişsin. Sarımsakımız pişti. Domates ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Domatesimiz de pişsin. Domatesimiz pişti. Biraz toz biber ekleyelim. Biraz karabiber ekleyelim. Biraz tuz ekleyelim. Gerçek bu çok lezzetli bir kahvaltı oluyor. Hem pratik hem lezzetli. İsteyen kekik de ekleyebilir. Ben kekik istemediğim için ekleyemedim. Yoksa kekik de güzel tat veriyor. Kaşar peyniri ekleyelim. Kapatalım. Erisin biraz. Kahvaltımız da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.